Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Arduino I D E'yi nasıl indiririz, nasıl kurarız bunu inceleyeceğiz. Arduino'da metinsel kodlama yapabilmemiz için bir tane araca ihtiyacımız var. Bu aracımız da Arduino I D E olacak. Arduino I D E'yi nasıl indiriyoruz? Google açıyoruz ve tarayıcıya Arduino yazıyoruz. Arduino yazdıktan sonra karşımıza gelen sayfada arduino nokta c c yani kendi sayfasını görüyoruz. Burada Arduino Home yazan yere tıklayarak siteye giriş yapıyoruz. Site içerisinde indirmemiz gereken yeri hemen bulacağız. Türkçe'ye çevirdi. O yüzden yazılım altında, yazılım sekmesi altında indirilenler var. Yani download bölümü var. Buraya giriyoruz ve karşımıza iki tane seçenek sunuyor. Bir tanesi Arduino Web Editor, bir tanesi de Arduino I D E. Arduino Web Editor arkadaşlar tarayıcı üzerinde işlem yapması sağlayan bir editör. Bunu ne yapacağız? Bir tane oturum açmamız gerekiyor. Oturum açtıktan sonra, yani bir mail adresiyle oturum açacaksınız. Oturum açtıktan sonra tarayıcı üzerinde işlem yapabilirsiniz. Ama biz bu video içerisinde Arduino I D E yani bilgisayar üzerinde nasıl kuracağız buna bakacağız. Arduino I D E'nin en son sürümü bu sayfa altında görünüyor. bir nokta sekiz nokta on iki sürümü. Bunu buradan Windows Installer diyerek ne yapacağız? Yükleyeceğiz. Windows Installer dediğimizde karşımıza bir tane sayfa geliyor. Bu sayfada sadece indir ve katkıda indir diyor. Yani Arduino'nun gelişimine bir katkıda bulunmak isterseniz üç dolar, beş dolar, işte yirmi beş dolar gibi katkıda indir diyebilirsiniz. Ama direkt indirip uygulamayı kullanmak istiyorsanız buradan sadece indir diyerek uygulamayı indiriyorsunuz. Alt kısımda inmeye başladı. Burada arkadaşlar site içerisinde mağazası var. Mağazadan da gerekli parçaları alabilirsiniz. Tabi dolar bazında bir işlem yapıyorsunuz. İster buradan isterseniz de dışarıdan herhangi satan firmalardan da alabilirsiniz. Burada bir mağazası var arkadaşlar. Bunu da görmüş olalım. Ayrıca eğitim altında bazı işlemleri var. Kaynakları var. Kaynaklarında topluluk var, işte bir forum var, bir blog var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunları anlatırken uygulamamız indi. Uygulamamızı indirilenler klasöründen veya da buradan direkt üzerine tıklayarak çalıştırabiliyoruz. Evet, tıkladık. Kullanıcı hesabı denetim diyor. Evet, buradan direkt evet diyoruz. Ve karşımıza bir tane lisans geliyor arkadaşlar. Şuradan açalım. Lisansta arkadaşlar ne diyor? Burada bir sürü açıklaması var. İngilizce bir doküman. Ama bir uygulama yüklerken bunları kabul etmemiz gerekiyor. Kabul et diyoruz. Burada ne soruyor bize? İşte masa üstüne kısa yol oluşturmak ister misin? İşte başlat menüsünü oluşturmak ister misin diyor. Yani burada oluşturmak istediklerini soruyor. Siz isterseniz seçin, isterseniz hepsini bu şekilde bırakıp next diyebilirsiniz. Daha sonra Arduino'nun dokümanı nerede olacak? Yani klasörü nerede olacak onu soruyor. Program Files içerisinde kuracak dosyasını. Install diyoruz. Ve kurulum başlıyor arkadaşlar. Bu birazcık zaman alabiliyor. Bunu bekleyeceğiz. Daha sonra devam edeceğiz.
Evet, completed diyor, tamamlandı. Close diyoruz arkadaşlar ve kurulumu kapatıyoruz. Şimdi sayfayı kapatıyoruz. Masa üstüne gelmiş. Buradan tıklayarak ne yapacağız? Uygulamamızı çalıştıracağız. Uygulamamız açılıyor. Alt tarafta paketler ayarlanıyor. Yani ilk ayarlamalarını kendisi yapıyor şu an. Evet arkadaşlar, uygulamamızı kurduk. Artık kodlama işlemlerine geçiş yapabiliriz. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.